Türkiye-Suriye gaz hattı açıldı. Bakan Bayraktar'dan kritik açıklamalar. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Kilis'te önemli açıklamalarda bulundu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar, Kilis'te Türkiye-Suriye doğal gaz boru hattı açılış töreninde konuştu. Suriye ile enerji alanında da ilişkilerini ilerleten Türkiye, Aralık 2024'te Baas rejiminin yıkılmasının ardından Suriye'deki hayatın yeniden normalleştirilmesi amacıyla çalışmalara başladı. Bu kapsamda bugün itibarıyla Türkiye'den Suriye'ye kesintisiz gaz akışını sağlayacak doğal gaz hattı hizmete alınıyor. Hattın açılışında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar bir konuşma yaptı. Bakan Bayraktar'ın konuşmasından satır başları şu şekilde. Bakanlığımızdan iki uzman heyetini Şam'a gönderdik. Heyetlerimiz çalışmalarını kısa süre içerisinde tamamladılar. Türkiye olarak 2017'den bu yana Afrin ve İdlib gibi bölgelere elektrik tedariğini sağlıyoruz. Elektriği 8 ayrı noktadan Suriye'ye ihraç ediyoruz. Çalışmalarımız tamamlandığında bağlantı kapasitemiz 860 megawata ulaşacak ve Suriye'de 1.6 milyon hanenin elektriğini sağlayacağız.